İnsan güce sahip olmakla yetinmedi. Onu öğrenmek, ona hükmetmek istedi. İnsan bilmek istedi.
Bizim sınav kaçta bitti?
2'de. Sen ne yapıyorsun?
Dur anlatacağım. Peki antikacıya kaçta gittik?
12'de kalktık. Bir şeyler yedik. Ben duşa girdim, sonra çıktık. Yani işte 2 civarında falandı.
Bence de iki civarları.
Oğlum nasıl la? Benim hala kafam almıyor ya. Resmen zamanda geri gidiyoruz lan.
Yani evet, zamanla geri gidiyoruz ama nasıl gidiyoruz? Şimdi neden gidemiyoruz? Zamanla geri gidebilir yok. İleri gidebiliyor muyuz? Falan. Bunları bilmiyorum.
Lan var ya. Oğlum düşünsene neler neler yaparız lan bununla. Hiçbir partiyi kaçırmam. Kaldığım bütün derslerden geçerim lan. Bütlere girmeme de gerek kalmaz. Oğlum böylece rock festivaline gidebilirim. Amına koyayım ya.
Bir dur, bir sakin ol. Önce bir kutu nasıl çalışıyor onu öğrenelim. Sonra düşünürsün bunları. Yani o kadar aceleci olma, önce bir nasıl çalıştığını anlayalım kutunun. Bak mesela baya baya bir soru var bilmediğimiz. Birincisi, şimdi biz antikacıdan ben ilk döndüm. Ondan sonra beraber döndük. İkisinde de sınav bitimine döndük. Böyle bir soru var. Mesela antikacıdan değil de başka bir yerden dönseydik yine sınav bitiminde mi olurduk veya okulda mı olurduk? Diğer soru. Mesela dönmemiz için anahtarın duruyor olması lazım. Yani çünkü antikacıdaki iki dönüşte de anahtar dönmüyordu. Ve yani ne yaparsak yapalım anahtar mevcut hızından daha fazla dönmüyor yani. Durmasını beklemek zorundayız. Böyle sorular var. Yani bunları bilmiyoruz daha.
Oğlum sabahtan beri kağıt kalemin başındasın. Ben de net bir şeyler söylersin diye bekliyordum.
Şöyle yapalım. Yarın sınav bitimine dönelim.
2'de yani.
Aynen. Ama antikacıdan değil de evden dönelim. O zaman bazı şeyler belli olur.
Okey.
Okey. Başka bir şey yok yapacak herhalde. Ben CSGO giriyorum.
Ben de partiye gidiyorum.
Bir dakika, kutuda kimseye bahsetmiyoruz kutuya. Kutu hakkında.
Tamam.
Okey. Hadi.
Ya!
Eren! Eren! Hadi kalk. Kalk, döneceğiz hadi. Eren. Abi hadi kalk. Hadi kalk hadi.
Ya ne var?
Kalk hadi döneceğiz. Hadi vakit geldi. Döneceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi.
Hemen mi? Şimdi mi döneceğiz?
Aynen, şimdi dönsek iyi olur. Aynen.
Kutu nerede?
Odamda. Hadi.
Saat kaç?
3'e geliyor ya.
2'de dönmeyecek miydik?
Bir şey netleştirmek için bir saat geçti demek ya.
Tamam.
Okey. Hazır mısın?
Hazırım.
Elini kutuya koysana.
Niye?
Bir şey netleştirmek için. Koy, anlatacağım. Sen koy. Dönüyoruz. Hazırsın.
Ne oldu şimdi?
Anlatacağım.
Anlatacak mısın artık, polis mi çağırayım?
Bir dakika. Son bir şey kaldı.
Tamamdır. Ben de misin abi?
Evet, dinliyorum.
Şimdi ilk olarak kutuyu ilk kullandığında sen hiçbir şey hatırlamıyordun. Bunu başta kutuyu bilmemene bağladım. Ama aslında dönüşlerden birinde bilmene rağmen yine kutuyu hatırlamıyordun. Yani buradan anladım ki kutuyu bilmenle hatırlaman arasında herhangi bir bağlantı yok. Yani ikinci kullanışında elimden kutuyu almaya çalıştığın, yani kutuya dokunduğun anda döndüm ve bu sefer her şeyin farkındaydın. Üçüncü dönüşümüzde de senden tekrar kutuya dokunmanı istedim. Ve döndüğümüzde kesin olarak anladım ki sadece kutuyla temas halinde olan kişiler o gün dönmeden önceki günde yaşanan şeyleri hatırlayabiliyor. İkinci olarak, üçüncü dönüşü yapmadan önce saatime baktım. Döndüğümüz zaman tekrar baktım ve saat tamamen aynı durumdaydı. Yani bu tam olarak 24 saat geriye gittiğimizi gösteriyor.
Devam et.
İlk iki dönüşte de sınavın bitimine 5 dakika kala, yani 13.55'e döndük. Bugün de kutunun hazır olduğuna dair bir tür ses çıkardığını fark ettim. Ve o sesle uykumdan uyandım. Uyandığımda saat tam olarak 13.55'ti. Yani kutuyu kullandıktan bir gün sonra tekrar dönebiliyorsun. Döneceğimiz yeri ayarlama gibi bir lüksümüz yok. Yani o vakitte neredeysen orada oluyorsun. Başka. İlk dönmede de, ikinci dönmede de, üçüncüsünde de kutu çantamdan çıktı. Halbuki kutu elimdeydi. Ve ilk döndüğümde kutunun çantamda olduğunu farkında değildim. Kutunun satıcıda olacağını düşündüm ama öyle olmadı. Yani kutu kullanıldıktan sonra anahtarı çeviren kişinin yakınlarında ortalıkta gözükmeyecek bir şekilde bir yerden çıkıyor. Bu her defasında benim çantam oldu.
Bu kadar mı?
Başka başka. Yani kutuyu kullanırken çok dikkatli olmalıyız. Yani kendi aramızda birkaç kural belirleyelim bence. Mesela ya kutuya kimseye söylemiyoruz zaten. İkinci olarak yani asla tek başımıza kullanmayalım. Ne olursa olsun. Yani benim aklıma başka bir şey gelmiyor şimdilik. Bence hazır elimizde böyle bir şey varken neler yapabiliriz onu düşünelim.
Mal.